Evet arkadaşlar merhaba. İhbar tazminatı sorusu kalmıştı. Şimdi ihbar tazminatı sorusunu çözeceğiz. İhbar tazminatı sorusunu çözmeden önce soruyu bir okuyalım. İhbar tazminatı almaya hak eden bir işçinin altı yıl, üç ay, on üç gün hizmeti bulunmaktadır. İşçinin son ay brüt ücreti dört bin iki yüz T L'dir. İstenen işçiye ödenmesi gereken ihbar tazminatını hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar ihbar tazminatını kıdem tazminatından ayıran e, özellik neydi? İhbar tazminatı iş aramaydı yani. E, işçiyi işten çıkarırken belirli haftalarca işçiye ya izin vereceksin ya izin vermiyorsan da onun, e, ona karşılık denk gelen bedelini ödeyeceksin. Tutarı neyse onu ödeyeceksin. Şimdi burada altı yıl üç ay on iki, on iki gün hizmeti bulunmaktaymış. Bakın kaç yıl? altı yıl. Buna göre işçinin son ay brüt ücreti de kaçmış? dört bin iki yüzmüş. Öncelikle soru şu. altı yıl çalışmışsa bu adam, bu işçi kaç haftalık bir ihbar tazminatı almaya hak etmiştir? Bunu düşünelim hemen. Düşündükten sonra diyoruz ki hani üç yıldan fazla çalışanlar için kaç hafta ihbar tazminatı veriyorduk? üç yıldan fazlaysa çalışması sekiz haftalık bir ne veriyorduk arkadaşlar? İhbar tazminatı veriyorduk veya alıyorduk. Şimdi buradaki yılları ve işte haftaları tekrar bir göz atalım. Hizmet süresi altı aydan az ise bir işçinin e, ve işveren bunu işten çıkarıyorsa iki hafta buna mühlet verecek. Ya izin verecek iş araması için ya da iki haftalık bir ücret verecek. altı ayla bir, bir buçuk yıl arasında çalışmışsa bir işverenin yanında e, işveren ya dört hafta buna iş araması için izin verecek ya da dört haftalık ücret verecek. Bir buçuk ve bir buçuk yıl veya üç yıl arası ise altı haftalık ücret, üç yıldan fazla ise sekiz haftalık ücret. Şimdi notumuz ne burada? üç yıldan fazla çalışmış mı? İşçimiz kaç yıl çalışmış? altı yıl çalışmış. O zaman biz altı yıl çalışmışsak üç yıldan fazla çalışmışız. Kaç haftalık bir tazminat hak etmişiz? sekiz haftalık bir tazminat hak etmişiz. Şimdi sorumuzu bunu kenara not ederek başlıyoruz soruyu çözmeye. Öncelikle günlük brüt ücretimizi bulacağız. Aylık brüt ücretimizi, aylık brüt ücretimizi ayda kaç gün var? otuz gün var. otuza böldüğümüzde arkadaşlar günlük brüt ücretimizi bulacağız. Kaçmış? yüz kırk.
Haftalık brüt ücreti bulmak için de günlük brüt ücretle haftada kaç gün var? yedi gün var. Bunu da arkadaşlar yedi ile çarptığımız zaman haftalık brüt ücretimizi bulacağız. Bu da dokuz yüz seksen. Sonra brüt ihbar tazminatı yani dokuz yüz seksen. Kaç hafta biz e, tazminat hak etmiştik? sekiz haftalık, doğru mu? Brüt ihbar tazminatı bulmak için dedik ki haftalık brüt ücretimiz ne kadardı? dokuz yüz seksen. E biz kaç hafta tazminat almayı hak etmiştik? sekiz hafta. O zaman şuraya dokuz yüz seksene sekiz çarptığımız zaman yedi bin sekiz yüz kırk. Şimdi buradan kesintileri yapacağız. Hangi kesintiler vardı? bir. Gelir vergisi, iki. Damga vergisi. Gelir vergisi yüzde on beş, damga vergisi sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz elli dokuzdu. Evet, şimdi gelir vergisini kesiyoruz. yedi bin sekiz yüz kırktan yani brüt tazminattan çarpı yüzde on beş çarpıyoruz. Bu bin yüz yetmiş altı ediyor. Sonra damga vergisini kesiyoruz yine yedi bin sekiz yüz kırktan. Bu da elli dokuz lira ediyor. Bakın kesintiler toplamımız gelir vergisi ve damga vergisi iki tane kesintimiz var. Bunların ikisini topluyoruz. Kesintiler toplamı. Bu da bin iki yüz otuz beş nokta elli bir ediyor. Sonra ödenecek net ihbar tazminat. Bakın net ihbar tazminat. E, netle brütü anladınız herhalde. Brütte kesinti yok ama pardon. Evet, brütte kesinti yok. Nette ise kesintiler çıkmış oluyor. Toplamda ne kadar hak etmiştik? Brüt ihbar tazminatımız yedi bin sekiz yüz kırk. Normalde bunu hak etmiştik. Fakat burada kesintilerimiz vardı. Yani gelir vergisi ve damga vergisini çıkmıştık. Sonra elimize ne geçecek? Arkadaşlar ödenecek net ihbar tazminat. Bu da altı bin altı yüz dört nokta kırk dokuz. Bu bizim bankamıza yatacak tutardır. Evet, ihbar tazminatı hesaplaması bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.